Merhabalar guncuklarım. Yepyeni bir video ile 3. serimiz olan Vahşi Hayvanlar Neden Evcil Hayvan Olmasın adlı başlığımız ile sizlerleyim. Umarım diğer videoları sevdiğiniz gibi bu videoyu da çok seversiniz. O zaman hazırsak kanalıma abone olduk, videoyu beğendiysek ve aşağıya yorum yaptıysak videoya geçelim. Şimdi ilk canlımız kaplan. Köpek besliyoruz. Neden kaplan beslemeyelim? Aslında kedi besliyoruz. Neden kaplan beslemeyelim? Çünkü kaplanlar da kedigillerden. Yani bunlar aslında yırtıcı hayvanlar. Kediler böyle bunun da mülayim olmuş kısmı. Bakalım. Kaplanlar. Çoğu kaplan sahibinin sonu ölüm oluyor. Ama bu sizi korkutmuyorsa ve riski severim diyorsanız yavru bir kaplan sahiplenebilirsiniz. Tersine geldiğiniz an kurtuluşunuzun çok zor olduğu bu vahşi hayvan doğal olarak çok harcama gerektiriyor. Zaten bu yüzden daha çok Arap şeyhleri tercih ediyormuş. Neden? Para, para, para. O zaman diğer hayvanımıza geçelim. Diğer hayvanımız su aygırı. Şuraya koyduğum resim çok tatlış bir resim. Küçücük bir şey ama sonrasında böyle bir şey oluyor. Olsun ama bebekken inanılmaz tatlı. Zaten her şeyin küçüğü miniği böyle tatlı oluyor. Yavru halleri olancasıyla oynak ve tatlıymış. Hem oynak oluyorlarmış hem tatlı oluyorlarmış. Bak bu güzel bir şey. Ben böyle oynaşabildiğim hayvanları çok severim çünkü. Fakat çok büyük bahçeli bir eviniz olması gerekiyor. Eğer çok büyük bahçeli bir eve sahipseniz neden bir su aygırınız olmasın? Bir de böyle ona kocaman bir havuz yaparsınız. Hem o girer hem siz girersiniz falan. Bence güzel yani. Kediden köpektense bir su aygırı neden olmasın? Ve susamuru. Susamurları sağı solu belli olmayan bir hayvanmış. Yani iyisi kötüsü olmuyor. Benim gibi, benim de sağım solum belli değil yani. Benden pek bir farkı yok. Annem beni besleyebiliyorsa siz de bir su samuru besleyebilirsiniz. <laughs> Su birikintisi kenarında bol alanlı bir yerde yaşıyorsan su aygırı beslemek için çok uygunsun. İşte sen su aygırı besleyebilirsin. Yalnız belirtmekte fayda var. Günde vücut ağırlıklarının %25'i kadar besin tüketiyorlarmış. Yani 100 kiloysa 25 kilo kadar bir besin tüketiyor ve bir su samuru 100 kilo bence olur. Timsah efendim. Şuraya koyduğum resimde timsah görüyorsunuz ve bir ablamızın elinde timsah görüyorsunuz. Yavruyken iyi, hoş, minnoş, güzel ama onun büyüdüğü halini görmek. Ama insanlarda da böyle değil midir? Hepimiz bebekken çok masum, çok güzelizdir ve büyüdükçe yalanı, kötüyü, iyiyi, hoşu ayırt etmeye başlarız. Siz de bir timsah edinebilirsiniz efendim. Sonra büyüdüğünde eliniz, kolunuz, bacağınız, kafanız yok. Eğer aç bırakırsanız. Ve 5. canlımız zebra. Zebra galiba biri beslemiş ki elinde, hatta bu bir ünlümüz. Bir at almak istiyorsunuz. Peki onun yerine neden zebra olmasın? At besleyeceğinize zebra da besleyebilirsiniz. Mesela ahırınız varsa yanına koy bir zebra, şöyle siyahından beyazından mis.
Görsel şölen. Hem böyle daha minnoş, daha kısa, daha hoş. Mesela zürafa, zebra esprisi vardır ya hep mesela. Senin zebran olsun yani. Bence çok güzel. Hem de binersin üstüne, iki tur atarsın siyah beyaz. Oh, bir de kendine böyle siyah beyaz bir kombin yaparsın mis. Ben buraya ne içip geldim bilinmez. Kafası güzel yapmış benim kafası çünkü. Ay, geldi mi şuraya resim? Uçar kuskus diye şöyle minnak bir hayvan var. Bu aslında uçan bir yemek değilmiş. Çok küçük ya, böyle yemek gibi duruyor. Bu garip hayvanlar için uçuyor değil de süzülüyor diyebiliriz. Çünkü kanatları değil uçma derileri varmış. Yani skydiving yapan sporcuların giydiği kıyafetleri düşünün. O şekilde bir böyle derileri var. Süzülmesini sağlıyor. Bence hoş. Keşke biz de süzülebilsek. Bizim de derimiz var ama süzülemiyoruz. O zaman uçar kuskus alabilirsiniz. Ay, kuskus diye de böyle bir yemek vardı. Biz hiç yapmayız. Bizim zaten yemeklerimiz çok klasik. Kuru fasulye, barbunya, köfte ekmek. Yani öyle öyle yemekler. Ve son olarak son canlımıza geçiyorum. Bu videomuzu biraz kısa tutuyorum. Minyatür eşek. Neden olmasın minyatür eşek? Aynı pigme keçi gibi eşeklerin de pigme versiyonları, yani minyatür versiyonları var. Çocuğunuz bahçeli evinizde hayvan sevgisiyle büyüsün istiyorsanız güzel bir seçenek. Hem minyon hem eşek. Bence çok güzel. Üstüne çıkar mesela, köpek çocuğu taşıyamaz. Ama eşek çocuğu taşır. Onun için bence çok süper bir seçenek olur. Hatta benim de yeğenlerim var. Böyle bahçemiz olsaydı onları bir minyatür eşek alırdım mesela. Minyatür eşeğin üstüne binsinler. Dıgıdık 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 yesinler. Ya da şey de olabilir. Toy böyle atlar var ya. Toy poodle. Toy atlar. Onlar gibi böyle. Çok güzel olabilir. Bir de öyle toy atlar da alabilirsiniz. Toy atlar. Ama onlar böyle minyatüre edildikleri için aslında çok sağlıklı değiller onlar için. Ama yapıldığına göre demek ki çok da bir aykırılığı yok. Çok aykırılı olsaydı yapılması engellenirdi diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Belki de biraz ilham almışsınızdır. Belki de bir aklınızın köşesine falan bir yerlerine herhangi bir hayvanı sokmuşumdur. Ben çocukluğumdan beri hayvan sevgisiyle büyüyen bir çocuğum. Böyle sokakta kediyi, köpeği her zaman eve dolduran bir çocuk oldum. Umarım size de biraz olsa ilham olmuşumdur. Aşağıya yorum yapmayı unutmayın çünkü yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kanalıma abone olduğunuzu varsayıyorum ve videoyu beğendiğinizi varsayıyorum. Instagram adresimden de beni takip edip videolarımı açacağım zaman anlık takip etmiş olursunuz. Bu video serimizin 3. videosuydu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıya onu da belirtin. Hepinizi, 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 hepinizi çok seviyorum. Bu bir Sudesi Çetin klasiği. O zaman hoşçakalın.